Bugün günlerden 6 Haziran 2016 Pazar. Kütahya Valiliği binasının geniş alandan bir görüntüyü sizlere göstermek istedim. Tenha olmasına bakmayın. Çünkü bugün tatil olduğu için bu şekildedir. 13 Şubat 2020 Kütahya Valilik binasının eski binası yıkılmış vaziyette. Yıkılmış hali bu şekilde. Şu anda hafriyat taşıma işlemleri devam ediyor. Buralara galiba zannedersem park yapılacakmış. Şu anda bu görmüş olduğunuz sarı bina Kütahya Valiliği'nin yeni binası hizmete girmiş bulunmakta yaklaşık 6 ay önceden. Burası da çok güzel geniş bir alan, park olacakmış. Altı park, otopark yani katlı. Üzeri de normal valilik önündeki park şeklinde alacakmış. Devletimize ve milletimize hayırlı uğurlu olsun. Yeni binamız, Kütahya Valiliği'nin yeni binasının güney istikametinden görüntüsü bu şekilde. Hafriyat işlemleri devam ediyor şu anda. Allah devlete ve millete zeval vermesin. Şimdilik bu kadar. Kütahya'mızda resmi binalardan bir yenisi daha. Kütahya Valiliği'nin yeni yapmış olduğu resmi binasıdır. Kuzey istikametinden, hafif kuzey batı istikametinden bir görüntü. Allah sebep olanlardan razı olsun inşallah.
Ben abimden çark vermiyorum de.
Doğu istikametinden yan kısmından görüntü. Valilik binamızın doğu istikametinden giriş görüntüsü. Gerçekten güzel bir resmi bina olacak inşallah. Allah yapanlardan, sebep olanlardan, devletimizden zeval vermesin inşallah.
Şimdi çıkan telefon bu.
Valilik binamızın geniş alandan bir görüntüsüdür. Şimdilik görüntümüz bu kadar.